Proje dediğin.
Bilindiği üzere Mersin bölgesi turunçgiller olarak çok önemli bir yere sahiptir. Subtropik iklim koşullarında yetişen turunçgillerden limondan sonra mandalin bölgemizde çok yüksek miktarda üretim alanına sahiptir. Bu sene yetmiş iki bin dekar alanda toplamda üç yüz on bin ton meyve bekleniyor. Rekolte tahmini iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi dört yılı için. Bu sene verimimiz geçen yıla kıyaslandığında yüzde otuz otuz beş oranına bir artış bekleniyor. Bir yetişkin bir mandalin ağacından yüz elli kilogram beklediğimiz ağaçta ortalama iki yüz kilogramın üzerine çıktığımız gözlemlenmiştir. Biliyorsunuz ki mandalin içer, içeri, içerisinde bulunan C vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi besin elementlerini içerdiğinden dolayı sağlık açısından da çok önemlidir.